Merhabalar dostlar, arkadaşlar Ak Yatırım ve diğer üç tane, toplam üç tane yatırım firması Türkiye Sigorta için beklentilerini açıkladı ama arkadaşlar gayet de güzel gördüğümüz kadarıyla hemen bakalım. İlk arkadaşlar Ak Yatırım'a yorum ve değerlendirme kısmında diyor ki üçüncü çeyrek iki bin yirmi dört üçüncü çeyrek sonuçlarını nötr olarak değerlendiriyoruz. Türkiye Sigorta için endeksin üzerine getir tavsiyemizle birlikte on iki aylık hedef fiyatımızı on dokuza kırk T L seviyesine kuruyoruz. Hisse tahminlerimize göre bir, bir yıl ileriye dönük işte bir buçuk fiyat ve defter değeriyle işlem görürken üç yıllık tarihsel ortalama iki nokta yedi ve beş yıllık tarihsel ortalama iki nokta üçe göre yüzde kırk dört ve yüzde otuz beş iskontoya karşılık gelmektedir diyor arkadaşlar. Da burada şirket için gayet de güzel, yani herhangi ciddi bir sıkıntı yok gözüküyor anladığımız kadarıyla. Ve ikinci baktığımız zaman da arkadaşlar bu hangi firmaydı hemen kontrol edelim arkadaşlar. Baktığımız zaman Deniz Yatırım. Deniz Yatırım bu konuyla ilgili ne demiş? Türkiye Sigorta için önerimiz al. Hedef fiyatımız ise on sekiz lira altmış kuruş ki Türkiye Sigorta'nın şu andaki fiyatı on iki lira doksan kuruş ve daha önceki arkadaşlar on altı lira kırk altı kuruş olan fiyatını on sekiz lira altmış kuruşa çıkarmış gözüküyor. Son olarak Oyak'a baktığımız zaman arkadaşlar Oyak da endeks üstü getiri olarak karşımıza çıkıyor. Hedef fiyatta on dokuz lira karşımıza çıktı gözüküyor. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.